Etrafı Mansura, Alev Kayası, Bozdağ, Selçuklu Türk köyleri ve en azılı E O K'cıların bulunduğu Rum köyleriyle sarılmış bir mücadele destanının yazıldığı yerin adıdır Erenköy. bin dokuz yüz elli beş yılında başlayan E O K saldırılarıyla Kıbrıs Türk'ü için yıllar süren varoluş mücadelesi bir ölüm kalım savaşına dönüşmüştü. bin dokuz yüz elli sekiz yılında T M T'yi kuran Kıbrıslı Türkler, her ne kadar kendisini savunmak istese de E O K'cı Rumların tam teçhizatlı saldırılarına karşı verecek ya da dur diyecek silahlı güce sahip değildi. Derme çatma su borularından yaptıkları silahlarla kendilerini savunmanın imkansız olduğunu anlayan Kıbrıs Türk'ü, inisiyatif alıp balıkçı tekneleriyle Erenköy'den Anamur kıyılarına gidecekti. İlk silah sevkiyatını başarılı bir şekilde gerçekleştirecek ve Kıbrıs Türk'ünün zor günlerinde nefes almasını sağlayacaktı. İşte bu inisiyatifi alan Celal ve Vehbi Mahmutoğlu kardeşlerdi. Böylesi zor bir görevde on Kasım bin dokuz yüz elli sekizde Erenköy ilk kahramanlarını şehit verecekti. Asaf Elmas ve Hikmet Rezvan Akdeniz'in mavi sularında kaybolacaklardı. Yaşanan olayları kaygıyla izleyen Kıbrıslı Türk gençler, yurt dışındaki eğitimlerini ve işlerini yarıda bırakarak Kıbrıs Türk'ünün mücadelesine katılmak üzere Erenköy'e çıkmaya başlayacaklardı. sekiz Ağustos bin dokuz yüz altmış dört tarihinde garantörlük hakkını kullanarak adaya müdahale eden Türkiye Cumhuriyeti, Rum Milli Muhafız Ordusu'nu geri püskürtecek, bu esnada uçağa isabet alan Yüzbaşı Cengiz Topel paraşütle atlayarak yaralı olarak kurtulsa da Rum işkencesi sonucu şehit edilecekti. Bölgede yaşanan savaş sonrası Erenköy'e sıkışan halk Rumların her türlü baskısına göğüs germiş, yoklukta ekmeğini ve emeğini paylaşmayı bilmiştir. Erenköy bir varlık mücadelesiydi. Sonsuza dek Kıbrıs Türk'ü bu adada yaşayacak.